Dostlar selamlar. Türkçe Blackjack'e geldik. Yan bahis alarak.
Yeni oyuncularımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yan bahis alaraktan blackjack oynayacağız.
Açıyorum ve maalesef blackjack.
Oğlum ne oluyor lan?
Oynadığınız için teşekkürler.
Dakika bir gol bir. Daha şimdiden böyleyse eyvah eyvah.
Ve şimdi kutumuzu değiştirme zamanı.
Eyvah eyvah dostlar.
Bahisler açık.
Ulan çiftleyecektik olmadı. Biz aynı böyle yapacağız dostlar. Yan bahis alaraktan oynayacağız oyunumuzu. Yer bulursak hemen aha böyle zıplayacağız. İşte bu. Haydi bakalım inşallah diyelim ki güzel bir oyun olsun. Yan bahislerden yolumuzu bulmaya bakacağız dostlar. Başlıyoruz bakalım. İnşallah güzel bir oyun olsun.
Hazırlık. Bahise kapandı.
Bol yan bahisi şöyle bol 30 katlı diyelim.
Bol şans. Ozi hoş geldiniz. Kurpiye 2.
İnşallah masadaki arkadaşlar hızlı oynuyordur dostlar.
Koltuk 16.
Hepsinde kalıyoruz dostlar.
Koltuk 1 yan bahis tebrik ederim.
Hepsinde bakın hızlı seri. Bekleme yapma yok bizde.
Kalınız 15.
Kararımız neyse direkt şipşak.
Kalınız 14.
Bak örnek, hadi arkadaşım neyi bekliyorsun? Bak bekliyor, görüyor musunuz dostlar?
Dersiniz kaldınız 14 ve 20.
Kalacaksın nasılsa sen kal şimdiden. Haydi bakalım masa güzel. Bence patlar.
Herkes kal açıyor.
İzleyelim.
4, 14, 15.
Evet patlar bu. Patlar. İşte bu.
Kasa patlar.
Güzel dostlar.
Kazanan tüm
Güzel, aynı böyle devam edeceğiz ufak ufak. Damlaya damlaya göl olur dostlar. Sıkıntı yok. O yüzden 1K yapalım ve yan bahis yapalım.
bahisler açıldı.
Bence böyle iyidir dostlar. Hadi bakalım. Ne oluyor lan?
Ve
Lan arkadaşlar bazen bu serverda niyeyse böyle oluyor bilmiyorum ama kaç geldi göremedik oğlum. Lan kendine gel oyun. Görmeden oynuyoruz amına koyayım, görmeden.
dersiniz herkes kal açıyorum.
Gidiyor geliyor görüntü be.
12 kasa patlar. Kazanan 5 elimiz var. Tebrik ederim. 6 elimiz var.
Güzel kazanmışız bu arada bakın.
Yayına mı ne oldu?
Ulan tam kart çekeceğiz, görüntü gidiyor be.
Herhalde yayında bir sorun var ama düzeltecekler.
Evet arkadaşlar.
Dilerseniz. Bahise kapandı. Bol şans.
Düzelsin ne olur, kartları göremiyoruz. Neyse biz kazanmamıza bakalım diyecektik ki al işte bu.
Kurpiye az sigorta bahislerimiz açık.
Amına koyayım bir el kazandık ya tabii hemen as gelir ha. Biz alalım dostlar, sigorta alalım biz ya.
Ne güzel.
Sigorta iyidir. Kesin çakarlar bize blackjack'i amına koyayım.
Yan bahis teklifi koltuk kapıda gelecek yok.
Al işte.
15. Kalınız 5.
Arkadaşlar ne olur birazcık seri olalım.
10 12 kere tekrar.
Ne olur birazcık seri olalım.
17.
Bu kadar ağırlık nedir böyle be? 20 yapıştırır bu da 20 yapar.
10'a kart 20.
Hadi bize de güzel bir kartlar gelsin arkadaşım. Şöyle iyi bir kart ver bize de.
Kalınız burada 7. Bekliyorum. 17.
Tamam olur. 15'te de kalacağız mecburen.
Kalınız 15. Kalınız açtım.
Hadi patlat kasayı dostum.
5 15.
Vah be.
Kazanan koltuk 5 tebrikler.
Bir kişi kazanabildik koca masada. Devam dostlar devam. Yan bahislerimiz henüz istediğimiz olmadı. Fakat olacak inanıyorum. Yan bahisten vuracağız. Hadi bakalım görelim bir. Arkadaşımız uykusuz bugün bak gözlerden. Alaz. Alaz bugün uykusuz. Gözler yalan söylemez. Ulan blackjack olmadı be. 8-18'de kalacağız. 16'da kalacağız.
Evet. Doğrudur. Kalınız 16. Kalınız açıyorum.
Hadi patlat artık be.
13.
Patlat eh be işte bu be.
Kazanan 5 elimiz.
Hadi gelsin şöyle dörder dörder koyalım be. Vallahi billahi. Paralar gelsin artık paralar. Eyvah donma yayın donma.
Bahisler açıldı.
Önerileri diyor. Tamam hadi öyle yapalım. Arkadaşım öneriyoruz da yani olaylara bak. Bak gene olacak iş mi bu? Eyvah.
Şu yayını böyle dondurmayın ya. Ping mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Eyvah eyvah. 10 böyle göreceğiz artık dostlar bakın. Sadece <laughs> rakamlardan göreceğiz kaç geldi. Tamam 18 iyidir. 18'de bekleyelim. 14'e kart isteyelim mi? İsteyelim bence. Arkadaş böyle de oyun zor be. Baktık ki böyle oluyor. Server'ı değiştireceğiz dostlar. Böyle böyle oyun mu olur ya? <laughs> Neyin kararını veriyorum? Oğlum neyin kararını veriyorum? 14'e kart alayım.
10 lira kart. 15.
Ne oluyoruz arkadaşım?
Kalın saçtım.
Ne oluyoruz ya?
16. Kasa patlar.
Güzel.
3 yenimiz var.
Koyduk 4K'da işte bu.
Tebrik ederim.
4K'da koyuyoruz. Çok güzel dostlar. Ama bir de yan bahis istiyoruz ya. Vallahi yan bahis de lazım ya.
Bahisler açık.
Şunlara yazayım ya Allah diyeyim. Yayın donup duruyor vallahi ya. Sizlerde de öyle mi diyeyim? Diğer arkadaşlar.
Öyle mi? Bahise kapandı. Bol şans.
Bakalım yazsın şu masadakiler, yazın ya.
Benim şansım ya. Ben de o kadar şans yok. Ne oluyor ya?
Oğlum piksele bak.
Skorpion.
Yüksek diyeyim bakayım. Gidiyor geliyor ya, yayın bozulup duruyor dostlar.
Aldım kaçıyorum. Uyku bastı.
Niye böyle oluyor?
7 17. Kalın 9.
17'de bekleyeceğiz.
Kalın son 17.
10'a 1 20 yapsak şurayı da güzel.
Ama kalın son.
Bu kadar çok şans varsa isterseniz yerleri değiştirelim Sayın Mozin.
Kafamı bir yere gömüp uyumak istiyorum ya. 10'a kart 15.
Bırak bırak Ender Bey sorma ya.
15'te de bekleyeceğiz. İnşallah 20 çıkıp patlatmaz bizi ya. İnşallah 20 açmaz ya.
Kalın saçıyorum.
İnşallah ya. Yeter ya 20 20. Al işte.
20. Geri tura bol şanslar.
Arkadaşım kendi ağzımızla felaketi çağırıyoruz. Bu nasıl iş ya? Hadi seri yakalayalım gene bir şöyle.
Bahisler açıldı.
Mesai ne zaman bitiyor diyeyim Alaz'a, sorayım bakayım. Oğlum küfür etmeyin lan adama.
<laughs> Bahise kapandı, bol şans.
Vah vah. <laughs> Oğlum niye küfür ediyoruz adama? Adama ne küfür ediyoruz oğlum? Aha adam banladılar herhalde.
Kurpiye devam.
<laughs> Hay arkadaş.
Çok şakacı oyuncularımız var ya. Koltuğu 17.
Aha yan bahis geldi <laughs> güzel.
3 koltuğumuza da yan bahisleri tebrik ederim.
Adam ne yapsın?
8.
<laughs> Tek patlamada adama sövdüler hemen.
11. 11'e kart. 19.
Işıklı oynuyorlar.
<laughs> Amına koyayım.
Kalın 6.
Direkt ana bacı girdiler ya. Hayret ya, bizim insanlar iyiymiş ya.
Evet, ben de öyle.
Yok ananı hoplatayım, yok bacını hoplatayım.
6'ya kart.
Vay arkadaş.
16.
<laughs> Adam bile kendine küfür ediliyor. Adam bile güldü ya. Vallahi güldü ya. Ne yaratıcı.
Kalın 15.
Yarın gitmem lazım ama bak.
Helal olsun.
Değişebilir abi. Söz var yani ya.
Kalın saçıyoruz.
Alaz bile güldü. <laughs> Aha 20 gene.
20. Gel tura bol şanslar.
<laughs> <laughs> Arkadaş yaratıcılık atsa bana amına koyayım.
Bahisler açıldı. Ama öyle bir uykum var ki dünya yıkılsa bile umurumda değil şu an.
Baba burada oynayan baba. Neyse.
Adam geldi sövdü.
En az ki yazılan küfürler. Bahise kapandı, bol şans.
Helal olsun ya. Helal olsun vallahi.
Buna da belki
Yaratıcılığına adamın. Ne ana kaldı ne bacı kaldı.
Nerede 4?
<laughs> Lan arkadaş.
Kolda 14.
Oğlum 20 22'dir 20 ama alas.
9 19. 5 katı var burada. Çok iyi.
Bir daha 20 çıkarsa <laughs> bir daha gelir
14'ü görüyorum.
Kaldık
vallahi bence.
20'leri göreyim.
14.
20 ve
Bir daha 20 açma bence.
10.
Bir daha diyeyim yazayım bakayım.
Niye öyle ya?
14'e kart.
Kötü mü oldu?
15.
Herkes kardeşlerim çıkardı 14. Kasayı patlatıyor.
K'ların son 3.
İlk 20'de öyle olduysa
Bence de sol baba ama işte bilmiyorum.
O zaman
Yani abrakadabra yapabilir bize kutumuz.
orada daha
13 19.
orada ne kasayı bildiğini
güzel, 19 iyidir.
kes kes.
K'ların 8 18, affedersiniz.
Onu da kalıyor. O da 20 çıkarsa vallahi analar bacılar gene.
Ayağım kaşındı.
<laughs> Bakalım.
Evet. Kusura bakmayın. K'ların açıyorum.
Bakalım ne geliyor.
9 yani.
Kurpiye 15. Ve
Oldukları altı.
Aha.
tam da 20 oldu maalesef. Yarışmada bol şanslar.
<laughs> Hayda.
Olmuş.
Eyvah eyvah. Arkadaş bu ne ya üst üste 20 kere?
Efendim.
Eyvah eyvah ya.
Evet, ben de beklemiyordum 20 olmasına ama işte 20 çıktı.
Arkadaş ne oluyoruz ya?
K ile
Kaçıncı 20 bu?
Bahisler açıldı bugün.
Analar, bacılar, hoplatmalar, hüpletmeler yine gelecek şimdi birazdan.
Bahisler kapandı.
o zaman koltuğundaki oyuncuda beraber.
Bıktık arkadaşım, bu nedir ya bizim bu çektiğimiz çile nedir arkadaşım?
Kayseri. Restoranda
Ver yan bahisi, ver bana yan bahisi şöyle.
100 bin hemen gidersen.
Blackjack'leri ver yan. Aha ooo fena fena.
Oo, 55 katı Roxy.
Ya bize de ver ya. Arkadaş biz de istiyoruz ya.
Diego 12 katımız var.
Of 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 of.
Tebrik ederim. 16.
Vay balına sokayım senin. Ay balına sokayım.
Yaras.
16'da kaldı. Son 18.
Resmi kartı çıktı, sonra kartı istiyorum.
K'ların sona kart.
Buyurun sigorta.
Ve 14 oldu burada.
Black yok kurtardı oyuncuda devam ediyorsunuz.
K'ların 8.
14'e bir kart, 20 olduğunu 13'e bir kart, 23 bir kart, 14'e çekti çok var.
8'e kart.
14'e bir kart, çok var.
15.
Herkes kaldı açıyorum. İçeride 12.
Hadi bu sefer patlaması lazım.
6.
Kaldık 12.
Ya sen yeter ki 20 açma da artık. Yeter ki 20 açma ya. Bıktık arkadaş.
10.
20 20 20 20 20 20.
Herkes kaldı açıyorum. Kurpiye 15 ve kasa patlar mı?
Hayır hayır. 20 yapma gene.
Yine bir küçük geldi.
Ama yuh ya.
Korku 2'de beraber kaldık.
Ama yuh ya. Herkes nasıl patlatırsın her el? Herkes nasıl patlar?
Bir büyük kart verse yani ne olacak o kadar? Bir işte patlasın artık kasa ama yine küçük küçük geldi.
Bu ne arkadaşım böyle, bu nedir ya?
Bahisler açıldı. Bahisler kapandı.
Bu eli kaybedersem çıkıyorum dostlar. Bu eli kaybetmemem gerekiyor. Bunu mutlak kazanmam gerekiyor bu eli. İzleyelim bakalım.
Kupe 7. O 125 katı mı geliyor acaba? Hop affedersiniz. Benim kaydı. Ah be, olmadı.
Ah ulan.
Flash için tebrikler, koltuğu 5'te 6.
Yan bahisi bulamadık dostlar be.
6 kart.
20, 15'e biter, 16, 13'e
7 17 Roxy.
20.
Beyefendi hoş geldiniz. Kalın 14.
Affedersiniz. 15'e biter.
18.
20 oldu güzel. Aykut tavla açıyorum.
Kalını saçıyorum.
Değerli oyuncular.
12.
Ama patla artık yeter ya.
Kasa patlar. Herkesi tebrik ederim.
Ha işte bu ya.
Sonunda patladı.
İşte nihayet ya. Devam dostlar devam.
Yapacak bir şey yok. Neyse.
Ya niye bizi yan bahis vurmuyor?
Bahisler açıldı.
Şu biz de koyalım bir yan bahisi be.
Değerli oyuncular. Tekrar değişiyor. Tony Stark oyuncumuz. Hadi bakalım kendisiyle bol şanslar.
Ve kupa hiçbir zaman.
İyi uykular Aras.
Yeni kupenize bol şanslar. Görüşmek üzere.
İnşallah şans tabii ki de. Şans her zaman yanımızda olsun. Kim geliyor bakalım? İzleyelim görelim. Kim geliyor buraya? Kim geliyor? Aha bizim Barış Alper geldi.
Yan yana olacağız.
Barış Alper Yılmaz geldi dostlar.
Çılgın oyunlar. Şöyle yandan oturayım değerli oyuncular. <laughs> Oo, kimleri görüyorum ben.
Aha.
Uzun zaman oldu.
Vallahi uzun zaman oldu be.
Vay vay vay.
Oo harbiden.
Hayda. Kimler buradaymış böyle? Slot Baba. Herkese merhabalar. Ben yeni kurpiyer. İsmim Taylan. Benimle herkese bol şans olsun, kazanç olsun.
Taylan Alper Yılmaz ha.
Yan bahis fazla olsun.
İnşallah inşallah.
Şuraya bir düzen verip devam ediyoruz.
Son elimiz dostlar.
Teşekkürler sabrınız için, oyuna devam edebiliriz.
Bu elden sonra
Kapandı bahisler şans. Haydi bakalım.
videoyu tamamlayacağız. İnşallah arkadaşımızın şansını, hadi bakalım. Farklı bir video olaraktan ayrı bir video olarak çekeceğim bu arkadaşımız olan videoyu.
Yerde 9.
O yüzden bu eldeki son elimiz. Güzel.
Koltuğu 1'de sıralı 5'te floş. Tebrikler.
Bir bize gelmedi amına koyduğumun yan bahisi, bir bize gelmedi.
Girmeye karar sedir. Slot Baba nasılsın Slot Baba?
İyidir valla.
Kaldık ona bir kart çekiyorum. 15 oldu eliniz. Bir sonra karar sedir.
Taylan Alper Yılmaz. Sen nasılsın?
Affedersin.
<laughs>
15'e bir kart. Son 7 karar seç. <laughs> Kaldık 14'e bir kart. 19 karar seç. Teşekkürler efendim. Ben de çok şükür iyiyim. Kaldınız 15'e karar. Uzun zaman oldu ya, görüşemiyoruz.
Valla yoksunuz ki ya.
15'e bir kart. Çok fazla. Kaldınız. Hep aynı konuya. Her ne zaman görüşsek hep bunu konuşuyoruz sanki. Öyle hissediyorum.
Ben hep buradayım da.
Çok fazla. Kazananları kutlarım. Çok turlar bol şans.
Güzel. Burada bırakıyoruz dostlar.
Yoksun sen, yoksun asılsa.
Hayda biz hep buradayız ya.
Neyse bir fotoğrafımız var, ondan sonra devam.
Evet dostlar, bırakıyoruz. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.